Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor. Ya evde yoksan? Elbisem gündelik, pabucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur ilime geçti üstelik. İçim ürperiyor. Ya evde yoksan? Sarhoşsan kapıyı çaldığım anda. Saç baş darmadağınık açık saçıksan. Bir de ufak rakı varsa masanda. İçim ürperiyor. Ya evde yoksan? Bakkala gitmeme lüzum kalmasa, durumu anlardın takvime baksan. Allah vere misafirin olmasa, içim ürperiyor, ya evde yoksan. Kıvırcık marulun vardır inşallah, bir salata yapsan, bol limon sıksan. Senin de iştahın iyi maşallah, İçim ürperiyor, ya evde yoksan sabahlara kadar içsek, sevişsek. Ne ben işe gitsem, ne sen ayıksan. Derin bir uykunun dibine düşsek, içim ürperiyor. Ya evde yoksa? Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım. İlk önce sıcacık banyoya soksan. Sanırsın şu anda denizden çıktın. İçim ürperiyor. Ya evde yoksa. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet Sokağı, numara 90. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor. Ya evde yoksa. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan tepeden tırnağa sır sıklan oldum içi mürperiyor ya evde yoksa